CRI Türk Haber.
CRI Türk Haber Merkezi'nden herkese merhaba, haberleri sunuyoruz. İçişleri Bakanlığı PKK'nın 5 üst düzey yöneticisinin yakalandığını açıkladı. Ocak 2016'da örgütsel amaçla Irak Erbil'e gittiği belirlenen BA ile MA ve diğer 3 teröristin aynı zamanda silahlı terör örgütü kurma, yönetme ve silahlı terör örgütüne üye olma suçlarından dosyalarının bulunduğu da kaydedildi. Başbakan Yardımcısı Nurettin Canikli, 2017 yılının Türkiye'nin, Türkiye ekonomisinin yılı olacağını belirterek, güçlü büyümenin 2017'ye damgasını vuracağını söyledi. Türkiye'nin ihracatı Kasım'da geçen yılın aynı ayına göre %9.7 artarak 12 milyar 817 milyon dolar, ithalatı %6 artarak 16 milyar 931 milyon dolar olarak gerçekleşti. Kasım'da dış ticaret açığı %4.1 azalarak 4 milyar 113 milyon dolar oldu. Anayasa değişikliğinde kritik bir FETÖ ayarı yapıldı. Komisyonda ele alınan teklifte Yüksek Askeri Şura kararları hiçbir kısıtlayıcı hüküm olmadan yargı denetimine açılıyordu. Ancak bu durumun emekliye sevk edilen ve FETÖ ile ilişkisi olduğu düşünülen askerlerin mahkeme kararıyla tekrar dönebilmesine imkan sağladığı fark edildi. Bunun önüne geçmek için de teklifin 19. maddesinde değişikliğe gidildi. Suriye iç savaşında çatışan taraflar arasında gece yarısı yürürlüğe giren ateşkes, rejim güçlerinin yer yer saldırılar düzenlemesine karşın büyük ölçüde uygulanıyor. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying, Amerika'nın Filipinler eski büyükelçisinin Dışişleri Bakanlığı'na sunduğu ve içinde Duterte yönetimini sabote etmeyi ve hatta devirmeyi amaçlayan planın da yer aldığı bir raporu değerlendirdi. Sözcü Hua, Duterte'nin göreve geldiğinden bu yana bir dizi reform yaparak ekonomiyi geliştirmeye, suçlularla mücadele etmeye ve halkın yaşam koşullarını iyileştirmeye çalıştığını hatırlattı ve Duterte'nin halkından büyük destek gördüğünü söyledi. Filipinlerin komşusu olarak Çin'in Duterte yönetimini desteklediğini belirten Hua, ülkenin Duterte liderliğinde durmaksızın gelişeceğine inandıklarını da sözlerine ekledi. Çin'in Japonya Savunma Bakanı Tomomi Inada'nın Yasukuni Tapınağı'nı ziyaret etmesi sert bir dille kınadığını ve Japonya nezdinde ciddi girişimlerde bulunacağını açıkladı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying, bu ziyaret Japonya'daki bazı kişilerin kökleşmiş yanlış tarih algısını yansıtıyor. Ayrıca Pearl Harbor'a sözde uzlaşı ziyaretinin ardından gelen bu eylem son derece ironik. Bu tür girişimler yalnızca dünya halklarının Japonya'nın eylemlerine ve niyetlerine karşı daha uyanık olmasını sağlayacaktır dedi.
Almanya'nın 2016 yılının başından bu yana yaklaşık 20 bin göçmeni geri çevirdiği açıklandı. Çin Kamu Güvenliği Bakanlığı, ülkenin kuzeybatısındaki Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi'nde düzenlenen terör saldırısında bir memur ve bir güvenlik görevlisinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Çin'in gelişmiş bölgelerinde ekilebilir alanların neredeyse tükendiği uyarısı yapıldı. Çin Toprak ve Kaynaklar Bakanlığı, gelişmiş bölgelerde ekilebilir arazilerin neredeyse tükendiğini ve mevcut arazilerde yoğun tarımın sürdürülebilir olmadığını açıkladı. Irak birlikleri DAEŞ'in elinde bulundurduğu kenti yeniden ele geçirmek için 2 haftalık bir aranın ardından Musul'a doğru ilerliyor. Dünyanın en büyük kömür sıvılaştırma projesi, Çin'in Müslüman azınlığı Huilerin yoğun olarak yaşadığı Ningxia Hui Özerk Bölgesi'nde resmen üretime başladı.
CRI Türk Ekonomi.
Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu, Türk bankacılık sektörünün düzenleyici ve denetleyici çerçevesinin Avrupa Birliği mevzuatıyla eşdeğer olduğunu kabul ettiğini duyurdu. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'ndan yapılan açıklamada 1 Ocak 2017 tarihinden itibaren geçerli nihai perakende elektrik satış tarifelerinde herhangi bir değişiklik olmayacağı kaydedildi.
CRI Türk Spor.
Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası C grubu 4. haftasında Spor Toto 2. Lig Kırmızı Grup ekibi Menemen Belediyespor'u 6-0 yendi. Fenerbahçe bu galibiyetle puanını 7'ye yükseltti ve bir maçı eksik lider Gençler Birliği'nin 2 puan arkasında ikinci sırada yer aldı. Ziraat Türkiye Kupası H grubunda yapılan maçta Trabzonspor'la Spor Toto 3. Lig temsilcisi Kızılcabölük Spor 1-1 berabere kaldı.
CRI Türk Hava Durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre ülkemiz genelinin çok bulutlu, Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Batı ve Orta Karadeniz, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun batısının yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların Marmara'nın doğusu, İç Anadolu'nun güney ve doğusunda kuvvetli ve yoğun kar şeklinde, Mersin ve Adana çevrelerinde sahil kesimlerinde şiddetli yağmur ve sağanak, İç ve yüksek kesimlerinde yoğun kar şeklinde Hatay, Osmaniye, Kahramanmaraş, Adıyaman çevreleri ve Antalya'nın doğu çevrelerinde yer yer kuvvetli olması bekleniyor. Hava sıcaklığı batı ve iç kesimlerde 1 ile 3 derece azalacak, doğu bölgelerde 1 ile 3 derece artacak, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacak. CRI Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Tekrar birlikte oluncaya değin, hoşça kalın.